Arkadaşlar merhaba. Ceplik.com olarak bir kullanıcıya destek videosuyla daha sizlerleyiz. Bu videomuzda sizlere HTC marka Android telefonlara nasıl reset atılacağını göstereceğiz. Reset atma işlemi akıllı telefonlar donduğunda, takılı kaldığında, kullanıcıya tepki vermediğinde ilk uygulanması gereken işlemlerden bir tanesi. Telefonu yeniden başlatıp yeniden erişime hazır hale getirir. Anlatacağımız yöntem güncel tüm HTC modelleri için geçerli. Ancak eğer anlattığımız şekilde telefonunuza reset atamıyorsanız lütfen sitemizdeki arama bölümünden kendi modelinize özgü reset atma yöntemini bulmaya çalışın. Reset atma işlemi için telefonunuzun ses açma tuşunu ve güç tuşunu birlikte kullanmalısınız. Telefonunuz donduğunda bu iki tuşa yaklaşık 10 saniye süreyle basılı tutmalısınız. Bu iki tuşa basılı tutuyorum. Telefon kapanıp HTC logosunu gösterene kadar tuşları bırakmamanız gerekiyor. Telefon şu anda kapandı. HTC logosu da gözüktü. Şu anda resetleme işlemi başarıyla yapıldı. İki farklı model üzerinden gösterelim. Yine ses açma tuşunu ve güç tuşunu birlikte kullanıyorum. Ekrana gelecek göstergeler önemli değil. Dediğimiz gibi telefon kapanıp HTC logosunu gösterene kadar iki tuşa basılı tutmalısınız. HTC One Mini de kapandı ve HTC logosu geldi. Telefon yeniden başladığında tekrar erişime izin verecektir. Eğer reset atma işlemini uygulamanıza rağmen telefon hala size tepki vermiyorsa o zaman lütfen bir teknik servise danışın. Dokunmatiğiniz bozulmuş olabilir. İşlem bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle.